Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, elimde Yusu V iki M dört çarpı dört var. Bugün bunun incelemesini yapacağız. Bu videoya e, otuz like gelince burada sürpriz iki tane daha küpümüz var. Bunların da incelemesi gelecek. Şimdi kutudan çıkarıyoruz. Kutusu çok hoş duruyor. Ben çok seviyorum. Böyle renkli, fosforlu, ucuz ama güzel görünen bir kutusu var. Gördüğünüz gibi parıldıyor. İlk döndürüşlere geçecek olursak, evet, hafif bir takıldı ama yani bence çok güzel fiyatına göre. E, fiyatı yetmiş seksen T L arası şu an AliExpress'te. Yani yeni main'im. Önceden de şu vardı. Meilong dört vardı. Meilong dört ile bunun karşılaştırma videosu gelebilir eğer isterseniz. Meilong dörtten nefret ediyorum yani. Hiç sevmiyordum çünkü şu kenar katmanları çok kötü. Takılıyor bol bol. Orta katmanları da kötü. Sadece şu kalın T-perm yaparken zorlanmıyorum. Onda da yani Yusu her türlü daha iyi. Magnetleri güzel. Yani tam benim sevdiğim ayarda. Çok güçlü de değil, çok güçsüz de değil. Dönüşleri güzel, takılmıyor. Corner cut yani şöyle otuz beş falan herhalde bu. Şu kalın corner cut'ı da bakalım. Bu da kırk beşin yarısı diyeyim. Aynen. Tam yirmi iki buçuk. Aynen, rahat alıyor onu hatta. Corner cut kırka kadar çıkabiliyor hatta bazı şeylerde. Birazcık gevşek tutarsanız öyle olur herhalde. Genel olarak çok güzel bir küp. Ben bayağı sevdim. Aldığımda kesinlikle pişman değilim. Çok nadiren takılıyor. Arada bir kilitleniyor ama o kilitlenme şeyini sıkılık ayarıyla halledebilirsiniz. Evet, mesela şimdiki olduğu gibi. Kilitlendi ama bir şey olmadı. Bir tane örnek çözüm yapmak istiyorum.
Evet. Şu an rastgele karıştırdım ama kolay oldu. Böyle yapıyorum. Genelde ben maviyi yapıyorum ilk önce ama ya öyle alıştım. Mavi yaptıktan sonra mavinin sağına kırmızı. Sonra buraya turuncu, buraya da yeşil. Zaten kendi kendine oluyor. dört çarpı dört çöz, e, çözmeyi biliyordum da çözmüyordum. Pek sevdiğim bir şey değildi. E, ama bu Yusu gerçekten çok hoş. Yani bundan sonra bayağı bir çözeceğim. Şu an biraz yavaşım ama bu zamanla hızlanır. Artık yani güzel bir küpüm var bence. dört çarpı dört kasmak için. Şimdi nereye kaldı? Buradan sonrası zaten üç çarpı üç gibi. Tabii olmazsa olmasın, olmazımız bir periti var. Periteyi de yeni ezberledim. Şu an yanlış yaparsam kötü olur. Evet, muhtemelen şu an karıştırdım bile. Aynen. Yani tam olarak karıştırdım. Çok güzel. Şu an bir daha deneyeceğim. Böyleydi. Aynen. Bu sefer oldu. Ya bunu hala ezberlemedim. Bunun tam tersi olan P L'leri ezberlemiştim ama bir dakika, bunu da mı karıştırdım? Evet, tamam. Benim periteyi bile yeni öğrenişim dışında bir problem yok. Küp kesinlikle çok güzel. Videoda fail olmak da biraz garipti.
Ama ya ben sevdim. Siz de alabilirsiniz isterseniz. Gayet güzel bir küp. Öneriyorum. Ee, unutmayın bu videoya otuz like gelirse burada sürpriz küplerimiz var. Bunların da e, incelemeleri olacak. E, görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.